İman kelime itibariyle tasdik etmek anlamındaki amene kökünden gelir. Dilde bir şeyi onaylamak, tasdik etmek demektir. İslam düşüncesi tarihinde erken dönemde yapılan tartışmalar neticesinde e, imanın ne olduğuna ilişkin değişik görüşler ortaya çıkmıştır. Yani iman aslında Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın inanılması gereken, bir müminin inanması gereken e, prensiplere ya da ilkelere dair söylediği, bildirdiği şeylere sadece e, inanmak, onları tasdik etmekten mi ibarettir? Yoksa bu tasdiklere uygun davranışları da içerir mi sorusuna önce Mutezile geleneği iman ve amel birlikteliğini dikkate alarak bir cevap vermiştir. Bu daha ziyade e, bir konudaki düşüncemizin e, o düşünceye uygun davranışları doğurması gerektiğine dair davranışlarla düşüncemiz arasında bir e, ilişki ve örtüşme olması gerektiğine dair bir kanaatten hareket eder. Buna benzer bir görüş bazı selef alimleri tarafından da savunulmuştur. Yani davranışlarımızın, amellerimizin, daha teknik tabirle amellerimizin de e, tasdiklerimizin aslında bir parçası olarak değerlendirilmesi gerektiği ya da imanın bir parçası olarak değerlendirilmesi gerektiği ifade edilmiştir. Ama genel olarak İslam tarihinde ana bloğu oluşturan e, sünni gelenek imanla e, ameli birbirinden keskin bir şekilde ayırt etmiştir. Tabii ki bütün alimlere göre e, Allah'a, e, meleklere, kitaplara, peygamberlere ve ahiret gününe iman kabul edilmesi gereken temel ilkeler bütünüdür. Yani imanın kapsamına mutlaka bunlar girer. Kadere iman, Ehl-i sünnet geleneği tarafından da imanın bir parçası olarak, imanın temel ilkelerinden, inanılması gereken temel ilkelerden birisi olarak değerlendirilmiştir. Ama ehl-i sünnet geleneği ameli, yani bu inandığımız ilkelere uygun davranışlar bütününü, ister bu davranışlar e, emirleri yerine getirmek şeklinde olsun, ister e, nehilerden, yasaklardan kaçınmak şeklinde olsun, bu davranışları, bu amelleri tasdiklerin tamamlayıcı bir unsur olarak değerlendirmiş ama imanın asli bir parçası olarak değerlendirmemiştir. Bunun anlamı şudur. İman dediğimiz şey Hazreti Peygamber'den bize kesin olarak intikal eden şeylere, e, şeyleri tasdik etmek, onlara inanmaktan ibarettir. Bu inancın gereğini oluşturan davranışlarda sadece e, tamamlayıcı unsur olarak dikkate alınır. İmanın bir parçası değildir. Yani bir kimse bazı emirleri yerine getirmese, bir kimse bazı yasakları çiğnese, sadece emirleri yerine getirmemek anlamında değil bu tabi. Bazı yasakları çiğnese e, imandan düşmez. Ama imanın dinin derinliği dikkate alındığında daha genel bir anlamı da vardır. Yani bütün bu mezhepler arasındaki tartışmalardan bağımsız düşünüldüğünde daha derin bir anlamı da vardır. O anlam e, dinin insan davranışlarına ilişkin tanımlamalarında kendini gösterir. İman asıl itibariyle kulun Allah'a ve Allah'ın inanılmasını istediği şeylerin tamamına inandıktan sonra Allah'ı merkeze alarak bir yaşam sürmek demektir. Mümin olmak bu demektir aslında. Yani bir kimse nasıl mümin olur? Hazreti Peygamber neye inanmayı istediyse onlara inanır ve Hazreti Peygamber bu inancın gereği olarak nasıl yaşadıysa o şekilde yaşar. Mümin olmak bu demektir. Bu anlamda iman ve amel birlikteliği, yani inanç, tasdiklerin ve amelin birlikteliği mümin olmanın kemali ve asli hali olarak bulunur. Ama e, bunun dışındaki unsurlar, yani bu birlikteliği bozan bir takım durumlar aslında kişiyi, e, kişinin e, daha özel durumda e, imandan aslında düştüğü durumlardır. Yani e, şirke düştüğü durumlardır. İman ve amel birlikteliği tam olarak aslında e, hakiki anlamda şari tarafından talep edilen e, müminlik halini ifade eder. Bunu da en iyi temsil eden e, kişi bizzat Hazreti Peygamber'in kendisidir. Çünkü bu aynı zamanda dindarlık manasına gelir. Yani Hazreti Peygamber'in e, temsil ettiği dindarlık anlamına gelir. Bu uyumun bozulduğu her durumda kişi aslında uzaktan veya yakından şirke düşer. Ama din genel olarak Allah'ın kula rahmeti prensibi üzerine kuruludur ve bu anlamda iman dairesi aslında rahmet dairesidir. Yani bu teorik bir daire değildir gerçekten de ehl-i sünnetin dediği gibi. Bir rahmet dairesidir. Bu rahmet dairesinin sınırlarını kelime-i şehadet ifade eder. Yani La ilahe illallah Muhammeden Resulullah şeklinde ifade eden kelime-i şehadet aslında e, iman dairesinin e, uçlarını ifade eder. Bunun içinde kalan e, ameldeki kusurlar kişiyi imandan düşürmeyen kusurlar olarak, imanını iptal etmeyen kusurlar olarak değerlendirilmiştir. Fakat bu şu demek değildir. Yani bunun içinde kalan kusurlar kişiyi imandan düşürmez ama bunlar aslında hiçbir şekilde şirke de bulaştırmaz anlamına girmez. Hazreti Peygamber'in temsil ettiği dindarlığı bir dairenin merkezi olarak kabul edersek, o dairenin merkezinden çeperine kadar, yani e, kelime-i şehadetin ifade ettiği sınıra kadar ki boşlukta yaptığımız e, hatalar e, aslında bir tür uzaklaşmayı, bir tür şirke düşmeyi ifade eder. Ama bunlar kişiyi e, ehl-i sünnet geleneğinin ifade ettiği şekilde kişiye şirk, müşrik adını vermez. Tanımlanmış e, bir şekilde kişiyi şirke düşürmez. Fakat dindarlığın derinliği, Hazreti Peygamber'in temsil ettiği dindarlığın derinliği dikkate alındığında dairenin merkezine doğru gidecek e, süreç aynı zamanda kişinin e, her ne kadar şer'an tanımlanmış bir e, şirk içinde bulunmasa da derinlikte şirkten kurtulma ve Allah'a yaklaşma, Hazreti Peygamber'e benzeme sürecidir. Bu anlamda dindeki bütün kavramlar e, bu Söylediğimiz manada imana nispetle tanımlanır. İhlas gibi, e, teslimiyet gibi, haşyet gibi, huşu gibi bütün kavramlar Hazreti Peygamber'in temsil ettiği merkeze yaklaştıkça şirkten arınan, derinleşen ve bütünüyle Allah'a e, imanın, Allah'a yönelişin merkezde olduğu e, bir süreci ifade eder ve bu kavramların tamamı hareketli kavramlardır. Yani dairenin çeperinde olduğunda ifade ettiği anlam ile dairenin merkezine yaklaştıkça ifade ettiği anlamın değiştiği, derinleştiği, saflaştığı bir e, süreci ifade eder.